3 tane video yüklüyorum, tamam mı? Kendimden başlayıp Ömer'e getireceğim konuyu. Chess24 Türkçe'ye video yüklüyorum. Chess 24.5'a video yüklüyorum ve Magnus Carlsen'e video yüklüyorum. Bu Nisan ayında falan oluyor. Chess24 Türkçe'deki video çok güzel tutuyor. İşte Magnus Carlsen'deki video çok güzel tutuyor. Chess 24.5 çok iyi tutmuyor. Abi benim o gün gözüme uyku girmiyor ya. Abi böyle ya nasıl tutturamadım ya, bilmem ne, ne oldu? Algoritmada ne oldu? Şunu şurada paylaş. Hani abi ne gerek var? Yani hayatı böyle mutlu yaşayamazsın. Yani hani güzellikler var hayatta. Bir anda böyle şey yapıyorsun. Ömer'de de şöyle oluyordu. Bu Galatasaray mevzusunun öncesinde de işte mesela o Beşiktaş'ta, Beşiktaş Akademi'deydi. Sonra Galatasaray Akademi'deydi. Sakın sakın orayı kesme Emre Hasmat. Sakın kesme orayı. Sakın kesme. <laughs> Allah kahretsin ya. Ben bu tuzağa nasıl düşüyorum kendi kendime? Evet arkadaşlar. Beşiktaş'ın akademi takımındaydı koç olarak. Sonra Galatasaray'ın akademi takımına geçti. Hayatımda fark ettim ki Ömer'in de hayatına büyük bir baskı yapıyorum yani. Hani böyle bir abiden çok böyle ya o da şurada başarılı olmalı işte ya zaten başarılıydı da işte ya acaba sonraki adım ne olacak? Şöyle yapayım, böyle yapayım, işte LoL'e başlayayım ben falan. Abi gerek yok. Yani ben abilik görevini üstlenmem gerekiyor. Onu yaparken tabii biraz daha onun üzerine yük bindirdiğimi düşünüyorum. Ve bunu yapmamaya karar verdim. Daha daha pozitif, herkesin hayatına, işte ailemdeki özellikle her bireyi daha pozitif, daha iyi bir şekilde yardımcı olmak istiyorum. Abi nereden çıkıyor? Ben Beşiktaş örneğini niye veriyorum ya? Bu Ömer Onay niye gidiyor da Beşiktaş'ın akademi takımında koç oluyor da bizi tuzağa düşürüyor şimdi burada? Bu yayında küfür etmeyi tercih etmiyorum açıkçası.